Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir günlük vlog çekiyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda ırmağa yüzmeye geldik. Arkadaşlar, burası büyük bir tarla. Buraya Kuzun Kayası ismini vermişler arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, birazdan yüzeceğim. Şöyle şuraları da gösterelim size. Böyle de bir tarla işte. Arkadaşlar, birazdan yüzeceğim. Yüzerken de biraz çekerim. Videonun devamına geçelim. Evet arkadaşlar, vlogu bir günlük değil iki günlük yaptık. Çünkü dün unutmuşuz vlogu. Vlog falan unutmuşuz arkadaşlar. Arkadaşlar, şu anda ikinci gündeyiz. Ve şu an akrabaları gezmeye gelmiştik.
Zaten yolu da çekmiştik. Geliş yolunu da çekmiştik size. İşte annemin dedesinin evine geldik. Bir 5-10 değil. Yarım saat sonra falan da anneannemlere gideceğiz. Öyle arkadaşlar. Neyse videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi maden suyu akıyormuş arkadaşlar. Oraya gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, çok güzel doğal maden suyu arkadaşlar. Öyle güzel çıkıyor ki yani az çıkıyordu. Biz biraz temizledik etrafını, daha da fazla çıkmaya başladı. Tadı böyle bildiğiniz maden suyu gibi ama böyle bir sanki pasta gibi bir şeyler var böyle. Ama bayağı güzel arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar anneannemlere gidiyoruz. Videonun devamında görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maden suyu öyle güzel ki hatta bildiğiniz asitli yani. Arkadaşlar biraz çalkaladım, hatta birazcık da burada çalkalayayım. Arkadaşlar açınca çok güzel duman çıkıyor böyle. Sanki gazozu sallamışsınız da açmışsınız gibi. Korkarak açıyorum şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Duman çıkmadı çünkü yan açtım.
Anneannemlere geldik ve burada bir sürü yavru köpek var. Hepsi de çok tatlı arkadaşlar. Bakın şuna. Hepsi çok tatlı arkadaşlar. Minnacıklar. Yavru hepsi. 9 tane mi ne var arkadaşlar? Hepsi sanırım burada değil. Yavrular. Çok tatlılar. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. 2 günlük vlog oldu. Arkadaşlar şu anda anneannemlerdeyiz. Çay içeceğiz. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz hala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz ve bay bay.